Bodrum, Marmaris ve Fethiye gibi Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinin bulunduğu Muğla'ya on yedi Mart'tan itibaren kafileler halinde gelmeye başlayacak İngiliz turist sayısının bu yıl bir buçuk milyona ulaşması bekleniyor. Doğal güzelliklerinin yanı sıra antik kentleri ve lüks konaklama tesisleriyle öne çıkan Muğla, bu sezonda Türkiye'ye gelen İngiliz turistlerin önemli bir kısmını ağırlamaya devam edecek. Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Bülent Bülbüloğlu, Anadolu Ajansı muhabirine bu sezon özellikle İngiliz pazarında büyük bir artış beklediklerini söyledi. Bölgeye turist getiren İngiltere'deki birkaç tur operatörünün operasyona başladığını aktaran Bülbüloğlu, İran'dan da Nevruz Bayramı ile beraber ciddi bir misafir beklediklerini bildirdi. Erken rezervasyonların ve bölgeye gelecek uçak sayılarının sezonun güzel geçeceğinin göstergesi olduğunu belirten Bülbüloğlu şöyle konuştu.
Ya Dalaman bölgesi aslında e, baktığınız zaman bu sene en iyi yılını yaşayacaktı. Halen de öyle gözüküyor. Uçak e, sayılarına baktığımız zaman Dalaman Havalimanı'na inen e, uçaklarda İngiltere, Rusya, İran, e, Avrupa e, ve İskandinavya ülkelerinin uçakları e, bugüne kadar aldığımız en büyük sayı. İnanıyoruz ki inşallah bunlar gerçekleşecek ve iyi bir sezon geçireceğiz. on yedi Mart itibariyle İngiltere'deki birkaç tur operatörlerimiz operasyona başlıyorlar. İran'dan Nevruz Bayramı ile beraber ciddi bir misafir bekliyoruz. Ve iyi bir sezon, işte orta sezona, yüksek sezona gireriz diye düşünüyoruz. Evet. İngiltere pazarı bir tek Marmaris'in değil, aslına bakarsanız Ege bölgesinin, yani Dalaman ve Bodrum Milas Havalimanlarının ana tedarikçisi ve orada da işler aslına bakarsanız çok iyi gidiyor. Mesela Dalaman'da bugün aldığımız sayılara göre bir milyon iki yüz seksen bin şu an İngiliz koltuğu mevcut. on yedi Mart'ta da başlayacak ve büyüyerek de devam edecek. Biz inanıyoruz ki bu bir iki yüz seksen talebin artmasıyla beraber bir buçuk milyonları bulur. Kazasız belasız bir sezon geçirmeyi düşünüyoruz.
Bu durumun Muğla'nın dinamik ve en büyük pazarı olan İngiltere'den bir dahaki sene daha çok misafirin geleceğini gösterdiğini vurgulayan Bülbüloğlu, bölgenin hem popüler olması hem de fiyat avantajının bulunması nedeniyle tercih edildiğini kaydetti. Marmaris'teki Grand Yazıcı Club Turban Termal Genel Müdürü Cihan Baykara ise özellikle Marmaris'in İngiliz turistlerin tatil planlamasında öncelikli olduğunu ifade etti. iki bin yirmi üç ile daha uzun süre misafir alma sürecine girildiğini anlatan Baykara şunları söyledi.
İşte geçen yıla baktığımızda bir milyonun üstünde Dalaman bölgesine İngiliz misafirimiz geldi. Burada iki şeye e, vurgu yapmak lazım. Bu yıl iki bin yirmi üç planlamasında e, bir milyon iki yüz seksen bin civarında Dalaman'a e, bir İngiliz misafir planlaması durumu söz konusu ve bu son yıllara baktığımızdaki en yüksek rakam. Bununla beraber sezon açılışı ve sezon kapanışının da en uzun olacağı süreci yaşayacağız iki bin yirmi üçte. Şöyle ki on yedi Mart'ta başlayacak ilk İngiliz uçağı e, Dalaman Havaalanı'na gelmeye ve bölgemize gelmeye. E, bir aksilik olmazsa da tahmin ediyorum e, yirmi Kasım itibariyle de son bulacak. Yani burada baktığımızda e, hep bu bölge için söylediğimiz, Marmaris ve Dalaman bölgesi için söylediğimiz sezonu nasıl tabana yayabiliriz, nasıl daha uzun süre e, misafir alabiliriz kısmına bakıyorduk. Bunu son yıllarda aslında pandemiden önce iki bin on dokuzda kapanışla alakalı planlamıştık ama bir şekilde pandeminin başlamış olması, iki bin yirmi için planlamıştık iki bin on dokuz sezon sonunda pandeminin başlamış olması. Pandemide iki yıl ciddi ara vermiş olmamız misafir gelişiyle alakalı bunu yapamamıştık ama şimdi yavaş yavaş iki bin yirmi iki ve yirmi üçle beraber hem daha uzun misafir alabilme sürecine giriyoruz hem de sayı olarak da bölgemize gelen en fazla hem İngiliz pazarı hem de diğer pazarlarla alakalı bir artış durumu söz konusu. Yani hem erken açılış hem geç kapanışı yapabildiğimiz sürece gerek otelci olarak, gerek acentacı olarak, gerek havayolu şirketleriyle beraber aynı zamanda misafir gelen bölgenin e, esnafı ve yerel e, kısmıyla da ilgili bunu yapabildiğimiz sürece bu sürelerin daha da uzayabileceğini, hatta ve hatta kışın da e, haftada bir, haftada iki olabilecek şekilde uçakların da ilave edilebileceğini göreceğiz.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü verilerine göre Muğla'yı yılın iki aylık döneminde yirmi üç bin altı yüz üç turist ziyaret etti. yedi bin iki yüz yedi kişiyle İngilizler ilk sırada yer aldı. İngiltere'nin ardından en çok turist gelen ülkeler İrlanda, Rusya, İran ve Yunanistan olarak sıralandı. Geçen yılda Muğla'yı bir milyon iki yüz seksen üç bin beş yüz doksan iki İngiliz turist ziyaret etmişti.